İmplantolojinin en büyük avantajı kişilerin sabit bir protezi kullanma şansına sahip olmalarıdır. Çünkü implant sizin kaybetmiş olduğunuz, yani çekilmiş bir diş yerine yapılan e, diş kökü görevi gören bir uygulama. E, çekilmiş dişin yerine kök görevi gören bir uygulamanın üzerine kendi dişiniz gibi ağzınızdan hiç çıkmayan, sabit, oynamayan bir proteze sahip oluyorsunuz. Şimdi bunun getirmiş olduğu avantajları düşünürken şöyle yukarıdan aşağı doğru insanlar önce dişlerini kaybetmeden önceki hallerini bir düşünecekler. Sonra herhangi bir sebeple bu diş kaybı ortaya çıktıysa, iltihaplanma, ihmal, kırılma veya bir başka sebeple diş kaybedildiyse, bu kaybedilen dişin yerine geçen sabit bir dişi aynı şekilde aynı formatta ağzınıza kazandırmanın bedeli ve huzuru hiçbir şeyle mukayese edilemez. yirmi beş otuz senelik geçmişinde implantın getirdiği en büyük başarı şu. Başarı dediğimiz zaman tıpta her zaman ve kolay yapılan bir uygulama değil bu. yirmi beş otuz senelik bir sonuç bize gösteriyor ki dünyada diş hekimliğinde olan en büyük devrim implantolojidir. Ve implantolojinin getirmiş olduğu rahatı, huzuru ve insanlara sosyal ortamda kattığı artıları hiçbir şeyle mukayese edemezsiniz. Eskiden hareketli protezlerin yerine şimdi hiç ağızdan çıkmayan, oynamayan ve kendi dişiniz gibi dişlere sahip olmak ancak ve ancak implantoloji sayesinde olur.